Yok Salih bana güldü anladın mı?
Bak gördün mü? Değilmiş.
Yok canım, hayret. Siyah ne de çabuk kırmızı oldu.
Siyah ne?
Allah Allah.
İşte kara, bul karayı al parayı. Dikkat edeceksin, buldun mu kazanacaksın, tamam mı?
Ama kalbi
Bu sefer ben koyacağım.
Yo o değil, şu.
Bence bu.
Allah Allah, değil diyorum kardeşim.
Çat ya.
Ben buldum karayı.
Bırak hemşerim ya.
Vallahi bırakma.
Çek elini be yahu.
Etme kardeş, şu gözlere baksana, projektör gibi.
Gitme birader, karışma be.
Peki anam, tamam karışmıyorum.
Allah.
Oyna da kaybet.
Hay Allah. Emin misin?
Tabii canım, benim gösterdiğime koy.
Peki. Al.
Gene kaybettin abi, bizim banka kazandı.
Çıkmadı mı? Evet, gördüğünüz gibi yine kaybetti sayın arkadaşlar.
Lan git yanımdan. Defol. Bir daha ağzını açarsan çart diye yırtarım.
Bana diyor. Gidiyorum.
Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı.
Bu son param. Mutlaka kazanmam lazım.
Bastıran kazanıyor. İşte kara, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. Hadi abi bastırıyor musun?
Hı hı.
Nasıl?
Hı hı.
Hı hı. Ha. Ha.
Hı.
Peki be.
Gene kaybettin abi, bizim bank kazandı.
Sen bu işi bilmiyorsun.
Senin